Arkadaşlar merhabalar. Herkese hayırlı günler diliyorum. <clears throat> Böyle iki günlük bir yoğunluğumuz vardı. Ee, yumurtaları toplayamamıştık. Şöyle yumurtaları bir toplayalım dedik. Bir de ee, şu civcivlerimizin, e, çıkan ördeklerimizin videolarını bir çekelim dedik. Şimdi iki gün boyunca yumurtalarımızı toplamadık. Şöyle bir çekelim. Tabii şurası biraz farklı. Burası ördeklerimin yumurtası. Burası biraz karışık. Yani burayı saymıyorum. Şimdi ben dizmeye başlamıştım. Aklıma sonradan geldi. Şöyle ışığı da kapatmamaya çalışıyorum. Şöyle dizeyim. Tabii maşallah diyenin daha çok olsun. Şöyle. Bismillah. Tekrar diyelim. Şimdi ben e, şeyleri ayırıyorum. Ligorinlerimi ayırıyorum. Blue ligorinlerim var. Çünkü onları hem isteyen arkadaşlarım var. Hem de özel civciv siparişlerim var. Hem kırma hem orijinal şeklinde benim Blue Ligorinlerim. Ama kırma da olsa sonuç olarak yani Blue Ligorin, Blue Ligorin kırması bir horozum var. Onunla çiftleşiyorlar. Yani yine de yumurtacı bir ırk olacağı için şöyle, ama gerçekten hani Ligorin hakkını veriyor. İlk gündür hani yem bile verememiştim. Yani daha evde bile değildim. Daha doğru düzgün ilgilenen olmadı. Yine de Allah şükürler olsun. Allah şükürler olsun, yumurtalarımızı hiç eksik etmediler bizden. Grimsi. Evet, kaç yumurtamız olmuş? altı, on iki, yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş yumurtamız olmuş. Allah bereket versin. Dediğim gibi yani çoğu hayvanlarımızda e, yumurtlamayanlar oldu. Neden yumurtlamayan oldu? E, çünkü iki gündür e, hatta üçüncü günde sayabilirim. Daha doğrusu bir bakım yapamadık. Yani yem veremedik. E, doğal beslendiler. Hiçbir şekilde hani ne buğday ne şey, sadece otla çör çöp bulduklarıyla getirdiler. Yine de Allah bereket versin diyoruz. Şimdi şöyle şu kısımdaki civcivlerimi bir göstereyim. Şimdi çok yaklaşamıyorum. Bunlarda biraz problem var. Biraz hırçın büyüyorlar. Bir de var e, ve Sussex'im var. Sadece arada üç tane olanlar, yanlış yani aynen şu üç tane, iki tane siyah ve bir tane şey olan köylerim. Hani violimde boş yer kalmıştı. beş altı tane köy atmıştım. üç tane çıktı. Büyüyorlar maşallahları var. Kendi yumurtalarım. Ee, şu kısımda da e, hatta burayı açabilirim. Şimdi şeyim çalışıyordu. Ee, iki tane fanım var benim bu e, hmm, kafesimde söyleyeyim. Mesela bir tanesi burada. Buradan dışarıya hava veriyor. Ee, diğer taraftan da içeriye hava alıyor. Biraz kötü koku vardı. İki gündür ilgilenemediğimizden. Fanlarımı kapatayım. Ee, çünkü hani Şey olmasın. Şöyle. Burada e, Blue Ligori'nim var. Hint'im var. Hem Çiklot hem Kansas sırırlarım var. E, Silver Wydont var biraz. Ve biraz da köy karışıklarım var. Şu anlık Allah'a şükür bir sıkıntımız yok. Büyüyorlar. Ufak tefek kayıplarımız oldu ama onlar hani e, zaten bizim biraz çıkımımız problemli oldu. Elektriklerimiz kesilmişti kırk sekiz saat boyunca. Yani ufak bir sıkıntılar bekliyorduk. Maşallah diyenin daha çok olsun. Durumumuz böyle. E, civcivlerimizde maşallah. Böyle bunlarla ilgilenmek böyle bir insana bir huzur veriyor. Böyle bir mutlu oluyor insan. E, şimdi burada da bizim <clears throat> canavar diyorum ben bunlara. Canavarlarım var. Ben ördeklere karşı biraz daha böyle bir sevgi besliyorum. Ama inşallah bu sevgim bitmez. Yavaşça açacağım. Evet, altı adet altı adet ördeğimiz var. Maşallah şu anda bir sıkıntıları yok. İnşallah da düzgün bir şekilde büyürler. Yani e, uzun bir süre anlamında ilk defa ördek büyüteceğim. Daha önce büyüttüm ama iki haftalıkken hep sahiplendirdim. Hiç böyle büyütmedim. Bunları kendime büyütmeyi düşünüyorum. Yani şu an düşüneceğim. İnşallah iyi büyürler. Yani şu an kafesimin içerisi güzel. Şöyle ufak tefek açık yerler kalıyor. İster istemez tahta olduğu için yani tahta kafesin sıkıntılarını yaşıyoruz. Açılmalar oldu. Orayı ben bu şekilde bezdir, işte kullanmadığımız halı parçasıyla kapatıyorum. İşte durumumuz böyle. Hem civcivleri bir gösterelim dedik. Ha, bu arada unutmadım. Makinemizin de değerleri şu şekilde. Yumurta kullanıyoruz. otuz yedi nokta yedi. elli yediyi ayarlıyorum. Nem elli dokuz ve elli beş, elli dokuza düşünce elli yedi, elli sekiz, elli dokuza durunca yani elli dokuza konuşamadım da elli dokuza gelince duruyor. Yani elli yedide duruyor, elli altı elli yedi arasında duruyor ama hani bir iki derece daha yükselebiliyor. Bakın hemen elli dokuzdan elli sekize düştü. elli yedi. elli beşe düşünce de tekrar nem nozülümüz çalışıyor. Şu an onda bir sıkıntı yok. Gayet durumumuz şu anda güzel. Diğer hayvanlarımızda bir sıkıntı yok. Un kurtlarımız var yukarı tarafta. Onlar da güzel. Yani durumumuz böyle. Ee, videomuzu beğenen arkadaşlardan videoyu beğenmelerini ve kanala abone olmalarını istiyoruz. Abone olarak bizlere destek veren herkese teşekkür ederim. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.